Gel. Şimdi nasıl düştün oraya? Gel. Gel. Uzat elini. Gel. Gel. Aferin sana. Gel.
Baksana hayvan nasıl zayıflamış.
Nasıl zayıflamış burada ya. Yeri söyleyelim de bu rogar kapağını taksınlar. Böyle şunun karnına bak ne hale gelmiş. Kaç günden beri içeride kim bilir ya. Çelik Grup Emlak Tabelası'nın yanındaki rogar kapağı. Çatalağız Teknosab'a giden bölge. Rogar kapağı yok. Hayvan içeri düşmüş. Ufak bir inleme sesi vardı. Onu duyduk. Zaten kulağında küpesi vardı. Köpekten hiç korkmayarak çektim, kurtardım. Ellerini ver dedim, ellerini verdi. Çıkardığımda zaten kaçmadı. Direkt kafasını falan sevdim, yanımızdaydı. Suyunu falan verdik. Tabelamız düşmüştü, şans eseri oradaydık. Belki bu da bir işaretti onu kurtarmamız için. İnsanlar böyle açık kapak gördükleri zaman önlem alsa ya da yetkililere bildirse böyle şeyler olmaz. Önlem alınmış olur. Tabelamız vardı orada. Gayrimenkul işiyle de uğraşıyoruz. Haber geldi tabelamızın düştüğüne dair. Muhtemelen rüzgarda düştü. Gidip bakmak istedik. Son durum nedir diye. Gittiğimizde tabelanın yanına rogar kapağının olmadığını gördüm. Ufak bir ince bir ses geliyordu. Gittiğimde köpek içerideydi. Hemen müdahale edip çıkardık. Kaç günden beri içeride bilmiyorum ama bayağı bir zayıflamıştı. Suyunu falan verdik. Tekrardan gidip ekmeğini falan verdik. Elimizden geleni yaptık.